Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, yine garip bir video başlangıcı oldu. Biliyorum. Şu ayakkabılarımı giyeyim. Size bir şey göstereceğim. Burada yeni ayakkabı aldım. Şöyle tekerlekli aparatı var, çıkarıp takıyorsunuz. Temu'dan aldım. Linki de ee, yorumlara yazacağım. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim. O sırada şuradan, tam şuradan abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bak, zınk zınk, o kadar. Vallahi pardon, benimki de usta değil. Şöyle babamın telefonundan çekiyorum videoyu da. Şöyle göstereyim. Şok edeceğim sizi. Şoke. Daha fazla bu iç, bu içerikte daha fazla video görmeyi istiyorsanız şu aşağıdan e, şu kanalıma tıkla, tıklayın. Orada bir sürü şey göreceksiniz. Hem oradan da görürsünüz abone ol tuşunu. Ona basmayı lütfen unutmayın ya. Vallahi o kadar sizin için. Siz siz video istiyorsunuz diye ben de içimden geliyor. İyilik yapıyorum. Video çekiyorum. E bari bugün de ne yaptınız? Anlatın. Şu aşağıdan yorumlar şu. Hemen şurada bir yer var. Buradan baktığınız zaman ne var yani? Bu bunları atmışlar mı? Hadi neyse, konumuz o değil. Ya arkadaşlar, kesinlikle dünyanın en dayanıklı kapısı olmuş be. Şuradan girersin. Ama bizim beyaz orada. Beyaz. Pişt. Ney? Ney? Bu videoya abone olmayanları ısıracak mısın? Siz yine de abone olun.